Merhaba arkadaşlar, sizlere Gate.io borsasının yeni bir etkinliğini duyurmak istiyorum. Bu etkinlik şu açıdan çok önemli. Hem halihazırda Gate.io kullanıcısı olanlara bir ödül var, hem de yeni gelenlere güzel ödüller var. Şimdi yeni gelen kullanıcılar neler kazanıyor ona bakalım isterseniz. Eğer Gate.io borsasına bizim linkimizde kayıt olup KYC2 doğrulamasını tamamlarsanız ve spotta veya futures işlemlerde bir işlem yaparsanız 10 dolarlık komisyon indirimi kazanıyorsunuz. Bununla birlikte KYC2 doğrulamasını tamamlayıp spotta 200 dolar ve üzerinde veya vadeli işlemlerde 1000 dolar ve üzerinde hacim oluşturursanız 10 adet startup payı kazanıyorsunuz. Bunun yanı sıra 10 dolarlık da komisyon indirimi kazanıyorsunuz. Halihazırda Gate.io kullanıcılarına özelde yine dediğimiz gibi etkinlikler var. Burada da spot'ta 500 dolar ve üzerinde işlem yapmanız veya futures işlemlerde 2500 dolar bu sizlere 10 adet startup payı veriyor. Sonrasında 1000 dolar ve üzerinde yaparsanız 10 adet startup ödülü ve 10 dolarlık komisyon indirimi alıyorsunuz. 5000 dolar üzeri spot trade ve 25.000 dolar üzerinde vadeli işlem hacmi 30 adet startup payı veriyor ve 10 dolarlık komisyon kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Komisyon indirimi kazanabiliyorsunuz. Bu etkinlik 5 Ocak'la 19 Ocak tarihleri arasında, bunun altını çizelim. Burada gördüğünüz startup etkinliklerine bu sayede katılım sağlayabilirsiniz. Açıklamadaki linkten detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle XRP hakkında konuşacağız. XRP ile ilgili şu anda çok önemli haberler var. Evet, piyasa şu an biraz durgun, belirsiz bir yön izliyor ama ilerleyen süreç için XRP'yi olumlu etkileyebilecek, en azından uzun vadede güzel etkileyebilecek bir haberle sizlerin karşısındayım. Şimdi ilk olarak genel çapta durumları inceleyelim isterseniz. Son 24 saatte neler oldu? Son 24 saatte XRP'nin fiyatında %1.44'lük artış görüyoruz. Hacmine baktığımızda ise %43.53'lük bir düşüş söz konusu ve 1 milyarın altına düşerek 891 milyon dolar seviyesinde şu anda XRP'nin hacmi. Şöyle 7 günlük tabloya bakacak olursak, geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Bitcoin kaynaklı çok sert bir düşüş görmüştük. Şu an biraz daha piyasa toparlama evresine geçmiş durumda. Yatay bir seyir izliyor. Yukarı yönünü bulmaya çalışıyor. Aşağı mı gidecek, yukarı mı gidecek? Bu açıkçası Bitcoin Spot ETF başvurularına göre değerlenecek bir konu gibi gözüküyor. Şu anda biraz daha piyasa oraya odaklandı. Oradan çıkacak bir haber, oradan çıkacak bir karar bizleri etkileyecek. Bakalım yukarı mı aşağı mı veya olumlu bir karar mı olumsuz bir karar mı gelecek? Bunu hep birlikte göreceğiz ama ilerleyen süreç için tamamıyla Bitcoin Spot ETF başvurularının onayını beklemek yanlış olur. Çünkü ilerleyen süreç için bizleri etkileyebilecek pek çok önemli konu var. Ripple ve SEC arasında olan dava burada XRP'ye çok önemli şekilde etkileyecek. Bunların yanı sıra Fed'in faiz politikası yine 2024 yılı boyunca bizleri etkilemesi bekleniyor. Bunlar yine bir diğer önemli detaylar ve Bitcoin halving'i tabii ki. Özellikle bu sene olmasa da önümüzdeki sene için Bitcoin halving'i de bizler için kıymetli olacak. Tabii bu sene içerisinde gerçekleşecek ama önümüzdeki sene biraz daha etkilemesi bekleniyor. Genel çapta durumlar bu şekilde. Şimdi dilerseniz habere geçelim hemen hızlı bir şekilde. Kriptopiyasası.com'un haberi: Grayscale Matic'i altcoin fonundan çıkarttı. Ripple'ı yani XRP'yi ekledi. İşte detaylar denmiş. Önemli kripto para şirketlerinden bir tanesi olan Grayscale son dönemlerde spot Bitcoin ETF'si için çabalamaya devam ediyor. ETF konusunda ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu mahkemede alt etmeyi başaran Grayscale, SEC'i köşeye sıkıştırmayı başardı. Bugün itibariyle Grayscale Fox Business muhabiri Eleanor Terrett aktardıklarına göre Grayscale Digital Large Cap fonunda bir değişikliğe gitti. Eleanor Terrett, Grayscale'ın Digital Large Cap fonunda Polygon'u yani Matic'i çıkarttığını söylüyor. SEC'in geçtiğimiz dönemde Matic'i menkul kıymet olarak tanımlaması bu kararın alınmasında etkin bir rol oynamış olabilir. Grayscale Matic yerine Ripple'ı ekledi. Her ne kadar XRP'nin de SEC ile iyi ilişkisi olmasa da Ripple SEC'e karşı olan menkul kıymet davasını kazanmayı başardı. Burada kazandı olarak demek aslında çok doğru değil çünkü burada kısmi bir başarı söz konusu. Bazı konularda evet menkul kıymet olarak sayılmadı ama bir diğer tarafta menkul kıymet olarak sayıldığı noktalarda vardı. Bunun da altını çizmekte fayda var. Şimdi 6 Ocak 2024 itibariyle fonun bileşiminde yer alan kripto varlıklar şöyle. %69.15 Bitcoin, %21.90 Ethereum, %3.65 Solana, %2.54 XRP, %1.62 ADA, %1.14 AVAX bulunuyormuş. Grayscale'ın önümüzdeki dönemde bu fona yeni altcoin'ler de eklemesi beklenmekte denmiş. Önemli olan haberimiz buydu. İlerleyen süreçte açıkçası pozitif anlamda etkileyebileceğini düşündüğüm haberlerden bir tanesi bu. Şimdi bir diğer haberimize geçecek olursak bu da 2024 yılı için ChatGPT'ye Ripple'ın fiyatı hakkında soru sorulmuş. Şöyle çevirelim hemen haberimizi. ChatGPT'ye Ripple'ın 2024 yılında en büyük altcoin olup olamayacağını sorduk diye bir haber görüyoruz. CryptoPotato.com'un haberi arkadaşlar. Bu cevabı çeşitli koşullara bağlı olan basit bir evet ya da hayır sorusu değil, hangilerinin olduğuna bakın denmiş. Ripple'ın XRP'si 2023'te önemli bir fiyat artışı gördü ve gelecekteki başarısı sınır ötesi ödemelerdeki teknolojik gelişmeler de dahil olmak üzere çeşitli faktörlere bağlı.
Yasal gelişmeler, özellikle de Ripple'ın SEC ile devam eden davası XRP'nin geleceğini belirlemede kritik öneme sahip. Sonuç yatırımcı güvenini ve kripto para piyasasını önemli ölçüde etkileyebilir. Analistler ve uzmanların XRP'nin gelecekteki fiyatına ilişkin farklı tahminleri var ve bazıları son derece iyimser tahminlerde bulunuyor. Şimdi devamına bakalım. Cevap bu koşullara bağlıdır. ChatGPT'ye göre birden fazla faktörün rol oynadığı varsayıldığında XRP 2024'teki en büyük alternatif kripto para haline gelebilir. Ripple'ın temel teknolojisindeki önemli teknolojik gelişmeler en önemlilerinden bazıları olarak özetlendi. XRP sınır ötesi ödemelerde kullanılıyor ve bu alanda daha fazla benimsenmesi fiyatını olumlu yönde etkileyebilir. Sırada yasal ve düzenleyici gelişmeler var. Ripple'ın Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu ile bir davaya dahil olduğunu ve geçen yıl 3 kısmi mahkeme zaferi elde ettikten sonra şu anda üstünlüğe sahip olduğunu hatırlayın. Büyük denemenin bu yılın Nisan ayında yapılması planlanıyor ve sonucunun tüm kripto para birimi sektörü üzerinde büyük bir etkisi olabilir. Ripple'ın kesin bir zaferi yatırımcıların güvenini artırabilir ve XRP için bir boğa koşusunu tetikleyebilir. Aksi yönde bir karar ise katı kuralların uygulanmasına yol açarak piyasayı frenleyebilir. Diğer dijital varlıkların performansı ve yeni projelerin ortaya çıkması da rol oynayabilir. Yapay zeka destekli sohbet robotunun bahsettiği diğer faktörler küresel ekonomik koşullar, topluluk desteği ve olası önemli ortaklıklardı. Devamına da bakalım. XRP şu anda neredeyse 31 milyar dolarlık piyasa değeriyle 5. en büyük altcoin konumunda. Tabi bu değişti. 6. sırada şu anda. Ethereum 270 milyar dolar aşan değeriyle ilk sırada yer alıyor. Bu da Ripple'ın kripto parasının zirveye ulaşmadan önce kat etmesi gereken uzun bir yol olduğu anlamına geliyor. İyimser XRP tahminleri. Bazı analistler ve uzmanlar XRP'nin yakın gelecekte görülmemiş seviyelere ulaşabileceğini ve böylece altcoin merdivenini tırmanabileceğini zaten tahmin ediyor. Örneğin X kullanıcısı Egra Crypto, sektörün patlama yaşadığı 2021 yılında token'ın 20x rallisini özetledi ve ilerlemenin Ripple ile ABD SEC arasındaki sinir bozucu davaya rağmen gerçekleştiğini kaydetti. Şirketin mahkeme başarısının ardından analist bir sonraki potansiyel boğa piyasasında XRP fiyatının 27 dolara kadar yükselmesini bekliyor. Bundan önce Egra Kripto varlığın 2027 yılına kadar en azından saçma bir seviye olan 2500 seviyesine kadar patlamasını öngörüyordu. TradingView analisti Oax Sakorn ve X kullanıcısı Credible'da isimlerini boğaların arasına koydu. İlki 43 dolarlık bir fiyat hedefi belirlerken ikincisi XRP'nin 470 dolara ulaşabileceğini düşünüyor.
Bu da bir diğer haberimizdi arkadaşlar. Tabi burada fiyat tahminlerinden bahsediyoruz. ChatGPT'nin her ne kadar güvenebilir miyiz soru işareti olsa da bazı tahminleri var. Bunların yanı sıra yine X'te, yani eski Twitter'da da kullanıcıların bazı tahminleri var. Önemli kullanıcıların, XRP'yi yakından takip eden kullanıcılar ve büyük bir kitleye sahip olan kullanıcılar. Bunların da yorumlarına yine baktık. Fiyat tahminlerine baktık ve bir diğer önemli konu da Grayscale'ın Matic'i çıkarıp altcoin fonundan XRP'yi eklemesi oldu. Bu bizler için önemli. İlerleyen süreçte en azından uzun vadede baktığımızda olumlu bir şekilde etkileyebilecek konulardan bir tanesi. Çünkü artık yeni bir fonda XRP'yi göreceğiz. En azından fon için kullanılan tokenlar, coinler arasına girmiş durumda. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Dediğimiz gibi piyasanın ne yönde ilerleyeceği ne yazık ki belirsiz. İlerleyen süreçte Bitcoin'de spot ETF başvurularının onaylanması durumunda tabii piyasanın yeniden pozitife dönmesi bekleniyor. Ama burada çıkacak olan karar gerçekten çok önemli. Bakalım 10 Ocak gibi bir tarih veriliyordu. Bu tarihe kadar onaylanacak mı, yoksa erteleme mi gelecek, yoksa red mi gelecek? Bunu da yine hep birlikte göreceğiz. Video bu şekildeydi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.